Kırmızı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Almanya'dan eee, havalimanına gideceğim.
Kırmızıya kalamayız.
Çünkü Türkiye'ye gideceğim ama bizim Hollanda'da biletler birazcık pahalı olduğu için eee, oradan almadım.
Abi sekiz yüz, altı yüz elli arabaya verdik. iki bin beş yüz üç bin lira da ticarete verdik.
Şimdi sizinle yolu çekmek istedim. Eee, yolları gösteriyorum.
Bunu şu an satsaydık burada ne alırdık biliyor musun? Oo, şu an o araba sekiz yüz binmiş. Baba kafayı yersin. Böyle bir para olabilir mi? Son sattığım araba şu an sekiz yüz bin. sekiz bin ne? T L. Yok ya. Ciddi söylüyorum sana. altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz bin. Şaka gibi. Şaka değil. Yani şu an onu orada satsaydık burada herhalde şey alır. Acayip pahalanmış lan. Hadi olsun altı yüz bin. Az para mı? altı yüz bin var ama. En düşük araba değil. Aşırı pahalanmış. Gökhan diyor imkanı yok abi diyor. Çekeyim diyor kredi. Araba alayım. O kredi diyor üç katı oluyor diyor.
Arkadaşlar bu yoldu. Şimdi öyle de birazcık göstereyim.
Kendi arabası yok mu? Şirket arabası var. O satmıştı.
Özür dilerim eğer birazcık kötü çektiysem.
Ee, eli de
Şimdi bakacağım.
B M W vardı.
Eee
Leon vardı. Biliyordu.
baktığınız için teşekkür ederim.
Sonra bir sattı, bir şey oldu.
Kendinize iyi bakın.
Altın yaptı.
Hadi görüşürüz.
O arada araba fırladı. Aynen.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Ayağının altında vardı.